Niye ya?
Abi Beşiktaş'ın gidişi gidiş değil ki.
Yani psikoloğumuz bozuldu.
Hayır ya, Fenerbahçe nereye şampiyon olacak? Galatasaray olacak tabii ki.
Kuşçuyuz, gururluyuz, Ankara kuşçuyuz.
Hangi takımlısın?
Beşiktaş.
Peki ne olacak bu Beşiktaş'ın hali?
Beşiktaş'ın hali bilmiyorum abi ya.
Transfer lazım mı sence?
Transfer lazım abi.
Lazım. Sen hangi takımlısın?
Önemli işlerim var, kapat.
Hangi takımlısın?
Ben Ankara gücülüyüm.
Peki şu son hakem olayı hakkında ne düşünüyorsun?
Yani hakemlerde sıkıntı var. Yoksa bizim başkanımızda hiçbir şekilde bir sıkıntı yok yani. Ankara Gücü taraftarı olarak bu olaydan çok fazla rahatsız olduk yani. Psikoloğumuz bozuldu. Haklıyım ben.
Sen hangi takımlısın?
Beşiktaş.
Peki ne olacak? Buradan Hasan Arat'a bir mesaj vermek ister misin?
Transfer lazım ya.
Sen? Sen hangi takımlısın?
Ben Galatasaraylıyım, en büyük Quaresma. Buradan sesleniyorum Beşiktaş'a, beni alsınlar. Almazlar. İsmim Utku Yorulmaz. Instagram ismim üç yüz altmış üç Utku Can Keskin.
Utku'yu Galatasaray'a alıyoruz. Sayın Erden Timur.
Ee, Fatih Terim değil miydi abi?
Yok, o gitti. O Yunanistan'a gitti. Yunanistan'a gitmek ister misin?
Quaresma ölmedi mi?
<laughs> Allah rahmet eylesin. Hangi takımlısınız?
Beşiktaş.
Bu sezon şampiyon kim olur?
Fenerbahçe'nin olacağını düşünüyorum.
E peki bu akşam Beşiktaş Trabzonspor maçı ne olur?
Beşiktaş'ın yine her zaman olduğu gibi kazansa bile çok zorlanacağını düşünüyorum.
Peki sizce bu Beşiktaş'taki sorunlar nasıl çözülür?
Sadece transfer yaparak.
Hangi takımlısın?
Ben Beşiktaşlıyım ya.
Peki sence bu sezon kim şampiyon olur?
Bu sezon mu? Bu sezon Fenerbahçe olamaz, Galatasaray olur.
Peki sence bu akşamki maç ne olur?
İnşallah Trabzon yener de bu Santos gider yani.
Sorunlar Santos gidince mi çözülecek sence?
Çare belli, Sergen Yalçın.
Sen hangi takımlısın?
Galatasaraylıyım.
Galatasaraylısın. Bu sene şampiyon olacak mısınız?
Olacağız tabii ya, olmaz mı?
Peki bu akşamki maç ne olur sana göre?
Vallahi iki takım da <laughs> sıkıntı, beraberlikle biter ya.
Fenerbahçeliyim.
Bu sene şampiyon kim olur diye sorayım.
Yani şartlar eşit gibi gidiyor, son haftalarda belli olur. Yani tabii ki gönlüm Fenerbahçe'nin olmasını ister yani. Kaç senedir şampiyon olamıyoruz. Ee, genelde biz sezonun ikinci devresinde bir düşüş oluyordu ama son haftalarda tek farklı da olsa kazanmayı biliyoruz. Yani benim tahminimce son haftaları kalır gibi.
Son haftaları kalır.
Aynen.
E peki bu akşam Beşiktaş Trabzonspor maçı var. Bununla ilgili bir tahminin var mı?
Yani berabere biter gibi duruyor ya.
Hangi takımı tutuyorsun?
Takım tutmuyorum.
Peki sence bu sene Fenerbahçe Galatasaray şampiyonluk yarışında ipi kim göğüsler?
Muhtemelen Galatasaray.
Peki bu akşamki Beşiktaş Trabzonspor maçı ne olur sence?
Ee, Beşiktaş bir, Trabzon sıfır.
Ankara Gücü.
Peki sence bu sezon Fenerbahçe mi Galatasaray mı şampiyon olur?
Büyük ihtimalle Fener olur.
Peki Ankara güçlüymüşsün. Hemen son olayları da sorayım. Son bu hakem başkan olayları hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi bir şey düşünmüyorum şimdi. Olan oldu artık, yapacak bir şey yok. Bu saatten sonra önümüze bakacağız.
Oğuz gel gel. Gel. Gel röportaj yapacağız, gel.
Gel gel Oğuz. Hangi takımlısınız?
Galatasaray. Fenerbahçe abi.
Peki sizce bu sezon kim şampiyon olur?
Galatasaray. Fenerbahçe abi yüzde yüz.
Peki bu akşamki maç ne olur Oğuz?
Trabzon alır abi, Beşiktaş.
Trabzon alır. Sen de Beşiktaşlısın.
Aynen.
Niye ya?
Abi Beşiktaş'ın gidişi gidiş değil ki.
Ne olacak bu Beşiktaş'ın hali?
Hasan Arat valla transfer diyor da bir gelmedi transferler.
Hiçbir şey yapmıyor. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Görüşürüz abi.
Abi.
Rica ederiz.
Çok iyi bak.
Siz de abi görüşmek üzere.
Bu sene Fenerbahçe mi şampiyon olur yoksa Galatasaray mı?
Galatasaray olur ama Fenerbahçe olsun. Hayır ya, Fenerbahçe nereye şampiyon olacak? Galatasaray olacak tabii ki.
Güler, peki bu akşam Beşiktaş Trabzonspor maçı var. Sizce bu ne olur?
Beşiktaş. Hiç bilmiyorum.
Ankara Gücü.
Ankara Gücü çok iyi. Bu sene sizce hangi takım şampiyon olur?
Bu sene Fenerbahçe olacak.
Biz her zaman şampiyonuz.
Ali Koç desteğiyle Fener olur. Zaten İstanbul takım para var.
Para var. Çok güzel. Peki bugün Beşiktaş Trabzon maçı var. O ne olur sizce?
O maç e, ben gollü geçmesini bekliyorum. En kötü iki iki. Beraber ama sıfır.
iki iki.
Evet.
Sen ne diyorsun?
Bilmiyorum, ben o takımları tuttan için ben Ankara güçlüyüm. Güçlüyüz, gururluyuz, Ankara güçlüyüz sonuna Hiç, hiç fark etmez yani.
Bravo. Bu sene şampiyon kim olur sizce?
Ben Fenerbahçeliyim. Bu sene tabii ki şampiyon olacağımızı diliyorum. Olmak da zorundayız. Fenerbahçe.
Çok teşekkürler. Ankara Gücü ile ilgili son çıkan olaylarla ilgili ne düşünüyorsun? Yorumun nedir? Hakem olayları.
Doğru bir karar aslında ya. Zaten hakemlere herkes bir sallıyor. Herkes bir hakemlere karşı bir karşı geliyor. Ankara Gücü Başkanı da saldırınca herkes diyor ki Ankara Gücü Başkanı suçlu. E o zaman hepiniz önce diyorsunuz ki hakemler şöyle, hakemler böyle. E birisi de bir yiğit de çıkıyor, adamı yumrukluyor.
Hangi takımlısınız?
Galatasaray.
Beşiktaş.
Beşiktaş. Bu sene sizce hangi takım şampiyon olur?
Galatasaray.
Galatasaray.
Galatasaray olur. Peki bu akşamki maç için ne düşünüyorsunuz? Beşiktaş Trabzonspor maçı için?
Bence Beşiktaş üç bir alır.
üç bir.
Trabzon alır.
Trabzon kaç kaç biter?
iki bir.
iki bir.